Bakalım bugün küre savaşlarını kim kazanacak? Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber küre savaşları oynuyoruz arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi karşımda Meloş var. Hoş geldin aşkım.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bu tarafta da Sakar bebek var. Hoş geldin Keltoş.
Hoş bulduk.
Tam çaprazımda da arkadaşlar Pofuduk var. Hoş geldin Pofuduk.
Hoş buldum abi.
Bakalım bugün küre savaşlarını kim kazanacak arkadaşlar? Amacımız çok basit. Adalarımızda bulduğumuz eşyalarla birbirimizin klonlarını öldürmeye çalışacağız. Ben bugün Bay Doktor'u koruyacağım. Meloş kendi karakterini, Sakar ve Pofuduk da kendi karakterini. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hadi üçten geri sayalım.
Hazırım hadi.
üç, iki, bir, başlayın.
Bir, iki, bir. Başla.
Başlayın. Allah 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 Allah.
Arkadaşlar ben hemen Mahmut abiye gideceğim. Bakalım Mahmut abi neler satıyormuş, gidip bir bakalım önce. Allah. Aman bayağı da yüksekmiş, ölür müyüz acaba? Cerenimo. Allah. Buradan da şöyle. Allah.
Allah.
Aha. Ha Meloş gelmemiş. Hii, Sakar'la Pofuduk geliyor arkadaşlar. Şunlar akıllı, vallahi akıllı bunlar. Dövüşüyorlar. Siz dövüşün bakayım. Mahmut abi sen ne satıyorsun?
Bana vurma.
Oo silahlar var, roket var. Aha. Pofuduk ne haber Pofuduk?
Ya iyiyim. Dur kaçtım arkamdan.
Ben de hemen adama gideceğim arkadaşlar. Bakalım adamızdan neler çıkacak doktor ailesi. Bu arada gizli sandıklar falan var içinde. Onları bulmaya çalışacağız. Hemen hızlıca şöyle gidelim. Aha.
Oo elmas.
Oo, maden buldum ben. Kazma da buldum.
Elmas.
Sakar maden bulabildin mi?
Evet elmas.
Bunları toplayalım hemen şöyle. Acaba Pofuduk'la bayan doktora da çıktı mı arkadaşlar? Çok merak ediyorum.
Sandık buldum.
Sandık mı buldun?
Ben de buldum.
Oha ne ara buldunuz?
Kolay.
on beş tane elmasımız oldu arkadaşlar. Çok güzel. Zümrüt kıralım birazcık. Acaba Meloş ne yaptı? Meloş ne buldun aşkım?
Vallahi sandık arıyorum. Daha bir tane bile bulamadım.
Vallahi ben de bulamadım. Ben madendeyim ama. Şöyle arkadaşlar elmasların hepsini toplamak istiyorum. Sonra gidip sandıkları bulmaya çalışacağız hep beraber. Siz de bu arada daha fazla böyle video için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de like atın. Hadi bakayım gücünüzü gösterin.
Oo, bir tane daha buldum.
Şimdi şuradan bir bakalım. Aa, burada sandık falan yok ya. Şuraya bakalım.
<gasps> Oy.
Burada da yok. Ne oldu Meloş?
Tas bloğu buldum.
Aha. Birisine çok güzel bir şey çıktı. Duydunuz mu sesi?
Sandık buldum.
Allah, Sakar da buldu. Bir ben bulamadım ya.
Bunları atayım.
Şöyle bakalım.
Tamam.
Ee, buralarda hiçbir şey yok arkadaşlar.
Allah.
Şuraları kırayım.
Şans açacağım ben.
Aa, maden varmış.
Evet, ben ilk madeni buldum. Bir sürü elmasım var benim. yirmi beş tane.
Abi bana çıkan zırha bak.
Ulan Sakar bakamıyorum şu an ama bekle bakacağım. Bir tane de ben bulaydım iyiydi ya. Böyle kır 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 kır.
Oy, Öyle bir kılıç çıktı ki.
Burada da yok. Oh, aa, buldum. Buldum, ben de sandık buldum. Vallahi buldum. Aha. Oha, roket buldum. Arkadaşlar roketimiz oldu. Şuna bakın. Çok iyi, çok iyi. Devam edelim.
Abi bana bak.
Lan ne diyorsun lan? Bakacağım lan, bekle. Şuradan bir çıkalım arkadaşlar. Şu keltoşa bir bakayım ne diyor ya. <gasps> Sakar dev olmuşsun.
İyi de.
Oha, elitra falan bulmuş. Oha, bizim adaya uçuyor. Neredesin lan? Gel lan buraya. Sinek kafalı, öldüreceğim seni.
Aa! Git buradan. Git buradan.
<laughs> Aşağı düştü. Evet şimdi arkadaşlar Meloş'un oraya bir tane roket yollayacağım.
<chuckles>
Aşkım ne habersin? Hop.
İyi.
Uy, patlattım. Ha? Pofuduk'a bak sen, ok bulmuş. Pofuduk geliyor, tut. Yetişir mi ki oraya? Hii, yetişmedi bile.
Evet evet anca gelir.
Arkadaşlar yetiştiremedim bile.
Abi adam yanıyor.
Adam mı yanıyor? Nasıl ya?
He, kafana doğru alev düşüyor, lav düşüyor.
Hii, biri lavlı ok atmış.
Abi.
Kim bu? Ulan Meloş sen attın değil mi? Ben de senin yüzünü atacağım, bekle. Hop.
Ya ben bir şey yapmadım.
Aa, patlattım yüzünü. <laughs> Ama mermi bitti. Bir tanecik kaldı. Şöyle hemen çıkalım arkadaşlar. Ben oraya nereden girmiştim? Şu arkadan mıydı acaba? Bakalım.
Ya.
Yo, buradan değil.
Sakar uçma Sakar. Git.
Allah, çatışma büyük arkadaşlar. Nereden girmiştim ben oraya ya? Şu alttan mı acaba? Yo, buradan da değil.
Şuna ihtiyacım yok ya.
Aha. Lan biri buraya gelmiş. Gel lan buraya Keltoş. Ağzını burnunu kırarım. Ne işin var lan senin burada?
Aa aşkım yolun kırılacak. Yolun kırılacak. Koş.
Yolun mu kırılacak? Nasıl ya?
Her yer lav oldu. Kapatmadın mı lavı sen?
Hii, unuttum lavı. Kapat kapat kapat. Ya aşkım ya, hep benimle uğraşıyorsunuz var ya.
Ben bir şey yapmadım.
Allah. Burayı kapatmam lazım doktor ailesi. Şöyle. Aha, kapattım galiba. Tam kapandı. Keltoş'a bak sen, uçuyor. Gel lan buraya Keltoş. Hop.
Gel lan buraya.
Vuramadım ya. Aha, vurdum. <laughs> Aşağı düştü. Doktor ailesi tam on ikiden. Birazcık gidip eşya aramam lazım ya. Daha koyun falan da bulamadık. Nereden çıkmıştım? Unuttum gitti valla. Şu taraflara gidelim şöyle. Aa, burası mı acaba? Yo, burası da değil. Ya siz nereden girdiniz adaya?
Aşağıda.
Aşağıdan mı? Şöyle bir kırayım bakalım. Allah Allah, ben bulamadım ya. Neyse ben bildiğim yerden gideceğim.
Yan taraftan, yan taraftan.
Allah. Buradan nereye gideceğiz? Aa, benim yolumu mahvetmişler. Şunlara bakın.
Kapını vermiyor.
Nasıl ölmüyor pofuduk ya?
Hop. Pofuduk'u ben halledeceğim. Durun.
Arkadaşlar şuradan bir kırayım bakalım. Belki bir yere çıkarız doktor ailesi. Hadi bakayım. Vallahi gittikçe gidiyorum. Arkadaş neredeyim ben hala? Aa, buldum. Buldum buldum buldum. Oh be, sonunda buldum.
Pofuduk.
Hii, bura mahvolmuş arkadaşlar. Umarım düzelir. Buradaki sandığı aldım. Buralara bakalım. Pofuduk, Meloş'la kapışıyor musun? Aa, buldum. Yes yes yes.
Oha, bomba buldum gene. Güzel, silahımız oldu. Şöyle kıralım. Kaç tane sandık bu?
Aşkım ben Pofud'u öldürüyorum.
Pofuduğu mu? Aa, bir tane daha buldum galiba. Yes be. Elitra buldum. Sakar buradan bulmuş demek. Giyelim hemen şunu. Şöyle kırmaya devam. Kaç tane sandık buldunuz? Ben dört tane falan buldum herhalde. Aha.
Ben hepsini buldum. Pofud'u öldürüyorum.
Hii, büyüme yerini buldum. Aha, bunları alalım şöyle. Hadi oğlum bir yer daha ver, bir yer daha ver. Aha, oy, neler buldum. Bir sürü blok çıktı arkadaşlar, şuna bakın. O yolu düzeltebiliriz o zaman. E şöyle alalım. Şans blokları, coinlerimizi de bulduk. Tamamdır, bu iş burada biter.
Ya durmasana. <laughs> Git buradan.
Tam buradan giriyormuşuz arkadaşlar. Şurayı şöyle belirleyeyim ben bu arada. Tam buradan giriş var. Şimdi bizimkilere bakalım. Neredesiniz?
Abi yardım edin.
Allah, Meloş'un yolu da kırılıyor arkadaşlar. Şuraya bakın. Ben buradan karşıya Elytra ile uçabilirim. Aynen öyle. Geliyor Mahmut abi. Vallahi gidiyorum. Allah.
Aha geliyor. Gel lan buraya.
Aha, Sakar geliyor. Tamam Sakar, dur dur dur.
Gel buraya, gel gel.
Allah geliyor arkadaşlar. Küçülsem mi acaba? Büyüyeceğim. Gel lan buraya. Allah. Gel lan buraya. Patlatacağım lan seni Sakar. Neredesin? Aha. Patlıyor patlıyor patlıyor. Ölmedi. Ulan küçücük oldu. Sakar hile yapıyor. Kılıcım da yok ki. Mahmut abiden hemen eşya almamız lazım. Pofuduk da uçuyor.
Ya, ya of ya.
Ne oldu Pofuduk?
Ablam öldürdü beni.
Öldürdü mü? Aha, tabanca buldum. Ver bakayım şunu.
Pofud'u eledim. Pofud'u eledim.
Pofuduk elendi mi? Nasıl ya?
Öldürdüm.
Allah, Sakar gelmiş.
<laughs>
Pofuduk elendin mi abim sen? Hii.
Evet, kendi öldürdü, yardım edin dedim, kimse bana yardım etmedi.
Gel lan buraya. El bombası atarsın demek bana. Hii. Allah. Arkadaşlar Pofuduk elenmiş. üç kişi kaldık. Ulan Sakar. Pofuduk elendin diyoruz sana. Ne uzatıyorsun hala?
Ya ama ablam öldürdü.
Gel bakayım buraya Meloş, gel.
Ya dur dur. Dur dur. Alışveriş yapacağım. Dur dur dur. Vuramam.
Alışveriş mi? Yok alışveriş. Aha. Gel lan buraya Sakar. Aa, şimdi yakaladım seni. Büyüdüm.
Aa! Kaç.
Aha. O Sakar'ı gidip öldürmez miyim ben ha? Allah, biri bana sıkıyor. Aşkım sen mi sıkıyorsun? Hii. Gel kız buraya, öldüreceğim seni şimdi. Küçücük boyum var, türlü türlü huyum var. Tamam dur, tamam dur.
Dur dur. Bir dakika bir dakika bir dakika. Dur dur dur.
Ölsene artık. <laughs> Hayır. Aa, öldüm ya.
Aşkım.
Arkada lan. Aha, Meloş'um burada doğdum ben. Aşkım ben de seninkinin yanına geldim.
Allah ölüyorum. İlk şimdi ben öldüreceğim.
Öldüreceğim seni Meloş, öl.
Ben öldüreceğim.
Ölmüyor arkadaşlar, ne ölmez şeymiş bu ya.
Allah.
Şuna bakın, gözümü de şey yapmışlar. Hop şöyle al bakalım bombaları. Tamamdır. Allah, ben de öleceğim.
Geronimo. Hayır. Ölmeyeceğim. Öldüm arkadaşlar, uçamadım ya. Hayır. Arkadaşlar sonunda kendi adama kavuştum. Şimdi Sakar'la bayan doktor kaldı. Sakar'a bir hain plan düzenlememiz.
La ben düzelemiyorum.
Oha. Aşkım senin ne işin var burada?
Düzelemiyorum. Dur düzelemiyorum.
Düzelmişsin zaten. <laughs> Lan roket attı manyak.
Ya küçük kaldım dur.
Hayır, hayır. Allah paramparça etti burayı arkadaşlar. Hayır. Ulan Sakar. Bekle geliyorum Mahmut abin oraya.
Bak böyle vakit arıyorum burada.
Geronimo. Geliyorum, bekle lan. Oh.
Allah geliyor.
Vay vay. Görüşürüz. Mahmut abi bana güzel eşyalar ver ya. Aha bir rokette biz alalım arkadaşlar. Hak ettik roketi.
Ben niye büyümüyorum?
Aha kılıç var. Kılıç alalım bir tane, doktor ailesi. Kılıç iyi olur. Bir tane de zırh alalım.
Aşkım.
Efendim aşkım.
Ben büyüyemiyorum.
Hii, Sakar geldi. Önce büyüyeceksin sonra küçüleceksin. Denemen lazım.
Ha oh be.
Allah. Mahmut abi kusura bakma. Gel lan Sakar, bir ve bir.
Woohoo!
Uy kılıcına bak şunun. Öldür şunu.
<laughs>
Koş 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 koş. Allah aşkım dur. Büyüdüm ki. Allah küçülmem lazım. Küçülmem lazım. Küçüldüm. Hayır öldürdü beni ya. Oo. Ya öldüm ya. Gene öldüm arkadaşlar ya. Olamaz böyle bir şey. Aha Sakar oradan roket yolluyor.
Hii, beni görmedi, beni görmedi.
Ne oluyor, o ses ne ya?
Bir şey yok. Bir şey yok. Bak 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 bak.
Hii, küçülmüş. Yakalandın. Gel bakayım buraya.
Bak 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 bak. Bak.
Gel buraya gel.
Ben tavuğum ben tavuk.
Küçücük boyun var.
Öldüm.
<laughs> Tavuğa bakın, benimkinin yanına gelmiş.
Ben ablanın yanına gidiyorum.
Şimdi şöyle büyüyelim arkadaşlar. Hop.
Hayır.
Geronimo. Allah. Tamamdır. Şimdi küçüleceğiz.
Git git.
Koş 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 koş.
Aa! Kim buraya çukur açtı?
Şöyle büyüyelim. Allah büyüdük, küçülmemiz lazım. Heh, küçüldüm. Koş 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 koş. Sakar'ın haberi yok. Ulan Sakar seni eleyeceğim oğlum, görürsün lan. Bunu da yedik, çok güzel. Hemen gidelim arkadaşlar. Ha geldim valla. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Dur dur öldüm. Al işte ya.
Gel lan buraya. Öldüreceğim lan seni Sakar. Ölün artık. Heh, ölmedi, hala ölmedi arkadaşlar. Üstüme doğru geliyor. Bizimkiler ne yaptı acaba? Aha, Meloş benim adaya gitmiş. Sakar'ı düşürmeye çalışıyor.
<chuckles> Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Ölsene lan sen de, ne ölmez şeysin ya.
Bay Doktor'u öldüreceğim.
Gel buraya gel. Kılıcımla öldüreceğim seni. Öl lan, öl lan, öl lan. Geber artık.
Kimi öldürüyor?
Sakar'ın klonunu öldürüyorum. Aha attım aşağıya.
Ben de seninkini.
Hii.
<chuckles>
Allah. Ay yine geldi. Bu ne lan?
Ölüyor ha.
Gel lan buraya, seni büyüyerek öldüreceğim. Öl artık, öl artık. Ne ölmez şeysin. O, öldürdüm.
Bayan doktora gittim ben de.
Sakar, elendin.
Abi işte ölmedim ben.
Ölmedin mi? Elendin ama ölmedin mi? Nasıl iş ya?
Abi beni öldüremediniz.
Allah. Doğru söylüyor arkadaşlar. Şöyle hemen hızlıca.
Kalbine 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 ateş alacağım bak böyle. Hadi öl ya.
<laughs> Bayan doktora geldim ben de.
Öldür öldür Sakar. Bayan doktoru da öldür.
Bomba atıyorum bayan doktora.
Hemen büyüyelim şöyle. Aha da geldim. Neredesin kız sen? Çık ortaya. Ha?
Geldim geldim.
Kaybolmuş Meloş. Nereye? <gasps> Ya tavuk la bu. Öl bakayım sen bir.
<laughs>
Sakar ya, bayan doktoru gördün mü?
Öldürüyorum.
Öldürüyor mu? Öldür öldür. Meloş benim adada bir yerde kesin. Saklanıyor. Aha ağacın ora. Nerede? Oo!
Ya.
Öldü. <laughs> Şimdi Sakar bebek kaldı arkadaşlar. Onun da işini halledeceğiz. Ama arkadan Meloş'u gördüm. Neredesin kız, çık ortaya. Ah, gel bakayım buraya. <gasps> Beni aşağı atacaksın demek ha. Gel bakayım buraya. Kim kim aşağı atıyor? <laughs>
Abi hiç bayan doktor ölmedi ki.
Ölmedi mi? Nasıl ölmedi ya? Ha, ne haber? Hayır. Gel lan buraya, seni öldüreceğim. Allah, kaç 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 kaç. Hayır hayır, öldüm arkadaşlar ya. Hayır ya. Umarım karakterim ölmemiştir. Arkadaşlar çok fazla öldüm bugün ya. Ama biri bana vuruyor. Kim vuruyor lan bana?
Sakar vuruyor, sakar sakar.
Nereden vuruyor?
Benim adadan.
Aha, Meloş da gelmiş. Yemezler aşkım, hadi git şuradan. Hii.
Mehmet abla ölürse oyun bitiyor.
Meloş öleceksin. Bay bay. Eğlendi arkadaşlar.
Kaybetti.
Sakar'la baş başa kaldık. Şu şans bloklarını açalım biz de. Ee, bundan bir şey çıkmadı. Ha, bu da bir şey çıkmadı. Ne oluyor ya? E, bundan da bir şey çıkmadı. Şöyle hop. Hop. Sakar patates çıktı. Koş patates vereyim.
Hayır.
<laughs> Hayır diyor. Orada bak bak savaşa hazırlanıyor ya. Arkadaşlar Sakar'ı öldürmemiz lazım. Bunlar neymiş?
Aşkım.
Ne o?
Aşkım.
Hii! Ne oluyor lan? Oha, koyun yolladı buraya. Şuna bakın.
Aşkım.
Efendim aşkım.
Ne yapıyorsun?
Neredesin ki Meleş?
Beni bulursan.
Ya seni nasıl bulayım? Elendin zaten. Ulan Sakar bekle.
Ya koyun git. Kafamı eziyor.
Tut Sakar. Geliyor, tut. Hop.
Aşkım ko koyun beni sıkıştırdı, yardım et.
Atamıyorum. Ya Meloş ne anlatıyorsun sen? Keltoş geliyorum lan, bekle lan. Aha girdim içeriye. Aha girdim içeriye. Nerede bu Sakar şimdi? Şöyle bir bakalım. Keltoş neredesin?
Bay Doktor ölüyor.
Aşkım sen elendin ya, niye bana saldırıyorsun?
Bay Doktor öldü.
Vallahi arkadaşlar kesin şaka yapıyor ama olsun. Şimdi gidip Sakar'ı bulmamız lazım.
Öldü ki.
Keltoş neredesin?
Öldüm.
Sakar çık dışarı, oynayacağız. Bu çocuk nereye gitti arkadaşlar ya?
Aha. Lan nereye kayboldun?
Senin adana gidiyor. Senin adana gidiyor, gördüm.
Hii. Gördüm seni. Ulan Sakar, öldüreceğim seni, bekle. Arkadaşlar benim adama gitmiş. Hayır olamaz. Aha.
Aşkım koruyorum.
Ya Melis abla dalıyor.
Aha gel lan buraya.
<laughs>
Öldürdüm. Öldürdüm işte bu. <laughs>
Hile var, Melis abla bana daldı.
Evet, Meloş biraz hile yaptı bugün. Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir.
Aa.
Daha fazla küre savaşları için like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hadi bakayım, iki milyon abone olacağız doktor ailesi.
Aşkım küçük kaldım.
Hayır öldüm yine. Arkadaşlar görüşürüz.